Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 9 Temmuz 2018'de fiilen yürürlüğe giren Cumhurbaşkanlığı hükûmet sisteminin ikinci yıl dönümündeyiz. Cumhurbaşkanlığı hükûmet sisteminin kabulüne ilişkin sürecin dönüm noktalarını ve Türk siyasi hayatındaki yerini ele almadan evvel sistemi bir mecburiyet haline getiren tarihi süreçlere göz atmamız gerekmektedir. 112 yılda demokrasimiz ve siyasi hayatımız çok sayıda darbelerle, muhtıralarla, vesayet girişimleriyle kesintiye uğramış, yapısal sorunlar nedeniyle ortaya çıkan hükümet krizleriyle siyasal istikrar sağlanamamıştı. 15 Temmuz 2016 hain FETÖ darbe girişimi eski sistemle mesafe alamayacağımızı tüm gerçekliğiyle ortaya koymuştur. Aziz milletimiz 16 Nisan 2017 halk oylamasıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine evet demiş, 24 Haziran 2018 seçimleriyle de bu karar teyit edilmiştir. 24 Haziran seçimlerinde milli irade güçlü şekilde teşekkül etmiş, yürütme erki %53 oyla iktidara gelmiştir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin kefili ve referansı milli irade ve siyasi tarihimizdir. Bu sisteme keyfi olarak günlük siyasi dürtülerle değil, bir zaruret sonunda geçilmiştir. Ve bu sistem dört sütun üzerine inşa edilmiştir. Yönetimde istikrar, temsilde adalet, güçlü yasama, güçlü yürütme, güçlü yargı, denge ve denetim mekanizmaları ve demokratik uzlaşma, siyasi istikrar. Türkiye Büyük Millet Meclisi 100 yıllık tarihinde %95 oranla en yüksek temsiliyete kavuşmuştur. Gazi Meclisimiz yüksek temsiliyete 11 parti, 5 grup ve 6 bağımsız milletvekiliyle çoğulculuğa, sandalye dağılımları itibariyle uzlaşmacı bir yapıya ve kuvvetler ayrılığına sahip güçlü, fonksiyonel ve demokratik bir yapıya sahiptir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin 2 yıllık bilançosuna baktığımızda şunları görmemiz gerekmektedir. Sistemin temel ilkelerine riayet edilmiş, iç ve dış politikada birçok kriz bertaraf edilmiştir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi milli güvenlik, dış politika ve ekonomi ile ilgili etkin, hızlı, uyumlu ve isabetli kararların alınmasını kolaylaştırmıştır. Emperyal odakların 15 Temmuz'da tevessül ettikleri demokratik düzene kasteden sinsi plan milletimizin ve devletimizin ferasetiyle alaşağı edilmiştir. Verilen dersten ibret almayan bu odaklar hain planlarını Türk ekonomisine yönelik saldırılarla gerçekleştirmeye çalışmışlardır.
Türkiye Ağustos 2018, Mart 2019, Ekim 2019 ve 6 Mayıs 2020'de şiddetli ekonomik operasyonlara maruz bırakılmış fakat Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ön alıcı etkinliğiyle bu saldırılar bertaraf edilmiştir. Diğer yandan Türkiye, Irak'ta, Suriye'de, Mavi Vatan'da ve Libya'da ulusal egemenliğini tehdit eden meselelerde etkin bir politika yürütmüştür. Sistem, koronavirüs salgınına karşı devlet millet el ele verilen mücadelede ve pençe operasyonlarında başka gündemlere mahkum değil, kendi gündemine hakim olduğunu bir kez daha ispat etmiştir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Cumhur İttifakı'nın ve milletimizin eseridir. Cumhur İttifakı ne seçim ittifakıdır ne iktidar koalisyonudur. Cumhur İttifakı bir sistem ittifakıdır. Türkiye ve Türk milleti ortak paydasında bir ideal ve değer birlikteliği, milli mutabakat zeminidir. Değerler zeminine dayalı, ilkeli, tutarlı, şeffaf, dürüst, kalıcı ve kurucu bir ittifaktır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığı ve güçlenmesi için Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin doğru bir sistem olduğuna o gün olduğu gibi bugün de yürekten inanıyor ve bu sistemin sonuna kadar arkasında olduğumuzu ve bütün kurum ve kurallarıyla yerleşmesi için gayret göstereceğimizi ifade ediyor. Teşekkür ediyorum.